Ebu Musa el-Eşari anlatıyor. Tevbe suresi kadar uzun bir sure vardı. Tevbe suresi 129 ayet günümüzde. Bu sure kadar uzun bir sure varmış. Ondan hatırımda bir şey kalmadı, unuttum. Bu sureden yalnız insanoğlunun iki vadi dolusu malı varsa üçüncü vadiyi de ister. Toprak ancak böylesinin içini doldurur. Ayeti aklımda kaldı diyor. Suyuti, Ebu Musa dışında Zeyd bin Erkam'ı, Ebu Zer Gifari gibi önemli sahabelerin de bunun ayet olduğunu söylediğini belirtiyor. Fakat böyle bir ayet yok. Böyle bir sure de yok. Sure de komple kaybolmuş. Sadece bu ayetler aklında kalmış El-Eşari'nin. Halife Ömer, Übey bin Kab'a babasını inkar eden kafirdir. Ayrıca bir cariye kimin evinde doğum yaparsa ondan doğan çocuk artık evinde doğum yaptığı erkeğin çocuğudur şeklinde ayet okumadık mı diye soruyor. Übey de evet yanıtını veriyor. Böyle bir ayet de yok Kur'an'da değerli arkadaşlar. Bu arada Übey bin Kab bir önceki yayından aklınızda kaldıysa çok önemli bir isim. Çünkü Muhammed'in ilk vahiy katibi olarak geçiyor çoğu kaynakta. İkincisinin Zeyd bin Sabit olduğu belirtiliyor. O yüzden çok önemli burada. İlk vahiy katibi, bütün vahiyleri Medine döneminde bu arkadaş yazıyor. O yüzden bunun söyledikleri önemli kaynaklarda belirtildiği üzere. Burada böyle bir ayet varmış Kur'an'da. Babasını inkar eden kafirdir. Ayrıca bir cariye kimin evinde doğum yaparsa ondan doğan çocuk artık evinde doğum yaptığı erkeğin çocuğudur. Böyle bir ayet şu an Kur'an'da yok. Ama ne kadar saçma bir cümle olduğunu anlıyoruz. Yani bir cariye kimin evinde doğum yapıyorsa ondan doğan çocuk doğrudan evin sahibine veriliyor. Onun olmasa bile. Cariyeye başka birisi tecavüz etmiş olabilir. Genelde cariyeler tecavüze uğruyorlar biliyorsunuz. Kendi istekleriyle bir ilişki yaşamadıkları için, efendilere sahip oldukları için, köle oldukları için ya başka birisi tarafından tecavüze uğramıştır ya da belki başka birisiyle isteyerek bir köleyle belki birlikte olmuştur. Bu ilişkiden doğan çocuk hangi kişinin, erkeğin evinde doğum yaparsa çocuk o evin erkeğinin olacak bu ayete göre. Ne kadar ilkel, saçma bir durum. Ama günümüzdeki Kur'an'da bu ayet yok. Fakat Übey bin Kab, yani Muhammed'in baş vahiy katibine göre böyle bir ayet varmış. Übey buna evet yanıtını veriyor. Halife Ömer soruyor bunu. Kur'an'da böyle bir ayet yok diye belirtmişim. Suyuti bu hadis hakkında pek çok ravi sıralıyor. Hatta Ömer bu ayeti Zeyd bin Sabit'e soruyor. Bu da diğer vahiy katibi. O da evet böyle bir ayet vardı diyor. Bakın değerli arkadaşlar, Ömer'den bahsediyoruz. Ömer bu tarz durumlarda şayet Kur'an'da yoksa bir şey, olmayan bir şey birisi iddia ediyorsa adamı Dayak manyağı yapan birisi, yani kırbaçlayan, sopalayan birisi. Herhangi birisi ayete, dine muhalif bir şey yaptığında kendi oğlu bile mesela sarhoş olduğunda, şarap içtiğinde oğluna had cezası uygulayıp iki tane çocuğunu öldürten birisi. Ama burada Übey bin Ka'b'a karşı çıkmıyor. Ona herhangi bir şey yapmıyor. Çünkü söylediğimiz gibi Übey bin Ka'b Muhammed'in baş vahiy katibi. Zeyd bin Sabit de çok önemli isim. O da diğer vahiy katibi. Ona da soruyor, tasdik ettirtiyor. Yine Ömer'den gidiyoruz. Bir gün Halife Ömer Abdurrahman bin Avf'a soruyor. Bu da önemli bir sahabe. Daha önce cihat ettiğiniz gibi, yani ciddi şekilde cihat edin şeklinde bir ayet vardı. Ne dersin diyor. Abdurrahman bu da Kur'an'a yazılmayan veya mensuh olan ayetlerden biridir. Karşılığını veriyor. Yani değerli arkadaşlar, Kur'an'da daha önce cihat ettiğiniz gibi cihat edin şeklinde bir ayet varmış. Sonradan bu Kur'an'a yazılmamış, kaybolmuş, yürürlükten kaldırılmış vesaire ortadan gitmiş. Yani bir tahrifatla daha karşı karşıyayız. Bakın bu 7. madde. Bir üstte farklı bir ayet var, bir üstte farklı bir ayet, farklı bir sure var hatta ortada olmayan. Ondan önce yine <laughs> bir sureyi iki kişi farklı okuyor. Muhammed, ikiniz de bildiğiniz gibi okuyun. Evet tahrifat var ama bunları fazla dile getirmeyelim yoksa helak oluruz falan diyor. Böyle kıvırmaya çalışıyor. Gerçekten komik.